Merhaba arkadaşlar, yeni Among Us videosuna hoş geldiniz. Ben Uras. Among Us Part dördü çekiyorum. Evet, dün çekemedim. Çünkü zaman bulamadım. Evet. Neyse, oyun başladığında tekrardan başlatacağım ve yanımda yine Kemal yok. Önceki videonun yorumlarına bakarsanız nedenini görürsünüz. Bay bay. Evet, oyun başlıyor. Bakalım tekte imposter olabilecek miyim? Hadi koş. Crewmate ya. Evet. Düz crewmate. Şöyle şu görevi de yapalım hemen. Hop, yaptık. Burayı da yapalım derken elektrikleri kestiler. Bir iki aldı. Duydum az önce. Ben ama bu saçma güncellemesi yüzünden artık kili duyabiliyoruz. Neyse. O suçlama var. Tamam. Valla benim içimden self report gibi geldi. Öyle de dediler zaten. Görüyorsunuz şurada. Bu yüzden griye oy verdim. Pardon, siyaha. Ve dörde iki oy alarak kaybediyor. Bakalım imposter mıydı? Dının. Yes, işte bu. Hemen şu görevi de yapalım. Görev adamı olduk ya. Storage'daki şu görevi de yapıyoruz ve bir görevimi tamamen tamamladım. Hadi bakalım. Şu görevi de yaptık. Kesme. Oo! Öldüm sandım. Çok korktum. Ha. Gene suçlama geldi. Herkes imposter diyor ona. Hadi öyle olsun bakalım. <laughs> Kendine oy verseydim bari ya. Çok ayıp oldu bu. Ve imposter. Şu görevi de yapalım. Bu da oldu. Bakalım sıradaki görev neymiş? Navigasyona gideceğim. Aa! Mavi beni kesti ama herkesin içerisinde kesti. <laughs> Garip. <laughs> Başka sunucuya gidin de beni neden hep kahverengi yapıyorsunuz ya? Kahverengi olmak istemiyorum. Dın dın. Başlıyor. Ve crewmate ya. Düz crewmate. Her videoda gösteriyorum ama bakın tekte. Bu kadar kolay. Şurada birinin vent atmasını bekleyeceğim çünkü clean vent görevim var. Bir ventteyse yakalayacağım. Allah ya, tam kameranın oradaydım diyecektim. Derken oha! Vah! Çüş, bu ne? Zaten sadece dört kişi öldürebilmişler, o da bir turda yani. Nasıl yaptılar bunu ya? Nasıl görmedik cesetleri? Hiç suçlama gelmeden herkes oy verdi. Bir kişi dışında. Hiç suçlama yok.
Tertemiz. Imposter mıydı? Değilmiş. Imposterlar bir kişiyi keserse bitiyor galiba şu an. Bu yüzden herkesten ayrı gezineceğim. Şu görevi de yapalım ama bu görevi yaparken her an ölebilirim yani. Bitmiyor çünkü. Bitirdim. Tüm görevlerim bitti. Aa! Ne oldu? Oyundan çıktı ya. Öf. Bu arada önceki video petim kardan adamdı. Şu an nasıl? Ben böyle. Çok tatlı. <laughs> Oyun başlıyor. dokuz kişi. Başlatmadı. Heh, tamam. Bak tahminim Imposter ve Phantom. Imposter yazacak ve Phantom alacağım. Ah be. Enginar. Ya bu ne ikide bir hep düz. Medbay'a gidiyorum. Böyle görevim var. Pembe benle gel. Belki o yararsa. Beyaz beyaz beyaz. Bekle. Beyazı çekmem lazım buraya ki crewmate olduğumu anlasın. Dead body reported. Ona oy vermeyin dedi ama ben direkt ona oy verdim. Neden iki kişi bana oy verdi hiçbir şey anlamıyorum şu an. Ne, ne yaptım ben? Hayatımda yüzde yüz emin olduğum ikinci şey elektriği yaparken ölmek. Bismillah. Kanka kes beni, hadi kes. Neyse. Ah ya. Neyse. İki kişi ölmüş. Where's the dead body? Bilmiyorum. Skip vote verdim çünkü yine kimse kimseyi suçlamadı. Ama kesin bana oy verecekler. Çünkü önceki turu zor yırttım. Yo. Antila diye birine oy verdiler. Nedense. Ve was not an imposter, yani oyun devam ediyor. Ve kaybettik. Neden kaybettiğimi de bilmiyorum. Zırt pırt oyundan çıkıyorlar ve kaybediyoruz. Çık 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 ya. Aa. Evet, rengimi turuncu yaptım. Petim de turuncu. E bunu deyince aklınıza ne geliyor? Tabii ki de dokuz gücü Emrecan Önal. Oyun başlıyor. Ve crewmate yeter ya. Tüm video crewmate olmak istemiyorum. Heh, çok şükür. Ya mavi, oradan geçiyorsun, nasıl görmedin ya? Ya siyah ya da mavi imposter, bekle.
Mavi imposter abi ya. Verdik oyumuzu altmış dört altmış dörte. Diğeri de büyük ihtimalle siyah. Çok iyi görmedim. Gri de olabilir. Oradan geçen siyah ya da griydi. Ve neden bunu oyladınız? Ve beni neden oyladınız anlamadım. Ve was an imposter, güzel. Fix Light'ı kapattılar ama neredeyse kapatmadılar. Bu ne? Bu nasıl bir kapatma ya? Burada yine bekleyeceğim birinin vent atmasını. Belki ifşalarız. Dead body reported. İki kişi gitmiş. Aa, e, ismini okuyamıyorum ama şu en sağ alttaki ölen yeşil bir tane komik Among Us videoları çeken YouTuber'ın kostümünü almış. Güzel. Sarıya suçlama geldi. Ona oyu verdim hemen. Neden olmasın çünkü. Ve atılıyor. Ve imposter değilmiş. Aa, acaba neden? Bu görev çok uzun sürüyor ya. Öf. Bir şey diyeceğim. Sanki öndeki eleman benim kılığıma dönüşmüştü. Videoyu açmadım ama. Sanki benim kılığıma dönüşmüştü o öndeki ya. Neyse. Ben yine de o suçlamayı yapayım. Amit'i sonunda attırdım. Oley. Ve <coughs> kaybedeceğiz, yapsanıza. Lan yapsanıza, kaybedeceğiz. Son saniyede ya. Emergency meeting kesin beni suçlayacaklar ama. O The Guardian Angel helal be. Helal. Hangisine güveneceğim? Ama vent attıysa da vent atmak çok büyük bir suçlama değil ki ya. Ne arıyorum? Engineer'dir, başka bir şeydir. üç üç oldu. Aa. En uzun görev bitti. Güzel. Download'dan bile daha uzun bu görev. Aha kill geldi. Kesin pembe bak, kesin pembe, yüzde yüz eminim. Beraberlik oldu, hayır. Tüm görevlerim bitti. Kameraya gideceğim ve oraya gidene kadar kesin, bak yüzde yüz eminim, report edilecekler. Bak yüzde yüz. O açtılar communication'ı. Orada kapı kapalı, bir şeyler oluyor. Kesme. Ne oldu? Ya bak bu siyahın imposter olduğunu biliyordum ya. Neyse. Eğer mor değiliz. Ay, bu sefer mor değiliz. Tamam, doğru söylemişim. Neden yaptım ki? Bordoyuz. Aa, aa.
Ha? Arkadaşlar burada az önceki oyunda crewmate olduğum için göstermeyecektim ama bir anda öldürünce beni e, çok garip oldu ve unuttum videoyu göstermeyeceğimi. Bir anda gösterdim ve çok saçma bir an yaşandı videoda. İkinci kez öldüm. Evet, oyun başlıyor, hadi bakalım. Arkadaşlar az önce sunucu çöktü ve yeni sunucuya girdim. Bakalım burada ne olacak. Tatlı. Ve yeter! En azından en yenerim. Başlar başlamaz <laughs> kestiler. Gerçekten bu arada başlar başlamaz kestiler. Evet, birazcık troll yaparak kendimin imposter olduğunu söyledim. Ve beni atmadılar. Çünkü o imposterdı. Bir imposter kaldı. Şöyle elektriğe gideceğim. Beni kesmeyin lütfen. Çok yavaşız ya. Şöyle mi gitsem? Oha. <laughs> Ne bu bir anda? Ve önceki videoda söylediğim gibi dünyanın en sinir bozucu görevi. I Q gerektiren bir görev. Ve bende I Q var. Ventlerde geziniyorum ki bir imposter'ı yakalayayım. Belki yakalarım. Güzel olur o zaman. Ah, ah! Imposter'ı yakaladım. Imposter'ı yakaladım. Imposter'ı yakaladım. Imposter'ı yakaladım. Hayır! Ama bunun olacağı belliydi ya. Öf! Evet, yeni tura başlıyoruz derken oyundan çıktılar. Bir videoda ikinci bir videoda ikinci kere sunucu çöktü ve oyunu en baştan başlattım. Bu ihtimalle imposter yüzdem şu an yüzde sıfır oldu. Ama olsun. Bir şey olmaz. Ve tahmin edin ne oldu? Ya bırak abi, çıkıyorum. Bu ne ya? Böyle oyunun <laughs> böyle oyna ya. Çık abi ya. Bu ne?